Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün çok zor ama bir o kadar da zorlanırken de eğleneceğimiz bir bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Oyun başlıkları göreceğiniz gibi alfabe ile bir gün geçirmek adında bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu nasıl olacak? A harfiyle başlayan herhangi bir şey yaparak Z'ye kadar gideceğiz arkadaşlar. Mesela A'da aynaya bakmak. Doğru, ben de senim. Oğlum sen... B'de bilgisayar oynamak. Muazzam bir ekran. Altta bir kamera. C'de cam silmek. Ç'de çişini yapmak gibi değişik saçma sapan görevlerimiz var. Hazırsanız ilk olarak A harfiyle başlayalım. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Aşağıda kendinizi belli etmeniz yeter. Yerinizi alın, arkanıza yaslanın. Allah rahmet eylesin benim için. İyi seyirler. Şimdi isterseniz ilk görevimizi yapalım. İlk görevimiz nedir? Aynaya bakmak. O kadar ne yaparız canım, ne olacak? O zaman hemen odama ışınlanıyorum. Evet, odama tek hamlede gelmiş bulunmaktayım. Bunu nasıl yaptığımı sormayın. Işınlamak böyle bir şey. İlk görevimiz aynaya bakmak. Niye bu bana dik dik bakıyor böyle ya? Ne bakıyor? Ben bakmıyorum. Asıl sen bakıyorsun. Tamam, ben sana bakıyorum. Niye bakıyorum? Sor bir niye diye. Sorayım niye? Canım istedi diye. <laughs> Ee, komik misin sen? Komiyim lan, ne yapacaksın? Ya kardeşim sabah sabah bela mısın? Siktirin şuraya, elimde kalırsın bak he. Sen beni daha tanımamışsın herhalde koçum. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Asıl sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Bilmiyorum lan, kimsin sen? Kim olman gerekiyor senin? Ben senim. Doğru, ben de senim. Oğlum sen... Sen adam olacaksın, senin ananı... Evet, ilk görevimiz arkadaşlar bu şekilde yaptık. Bir daha da aynada kendimle kavga etmeyeceğim. İkinci görevimiz bilgisayara oturmak. Oynamak değil. O otursam yetiyor zaten belli. Muazzam bir ekran. Altta bir kamera. Burada kafamdaki minik kulaklık. Geliyor. Evet, bu kadar yeterli bilgisayar. Evet. C. <laughs> Camları silmek, Allah kahretsin. Aynadaki camı sileceğim. Ne bakıyorsun lan? Cam siliyor işte göt. Hayırdır yani? Kendi odamın camını da silmek için senden izin alacak değilim herhalde. Oğlum gene mi lan sen? Ben demedim mi sanmasın lan sana bir daha gelmeyeceksin buraya diye. Ben gelirken bir de senden izin mi alacağım lan? Babamın, babanın evi mi lan burası? Benim evim lan burası. Evet, Ç. Ç çişini yapmak. Evet. beş dakika sonra buradayım.
Six hours later.
Şimdiki harfimiz D. D ne olabilir? Duvara tekme atmak. Aa bak, bu görev güzel. Evet, bu görev ama hangi duvara? Hangi duvara? Şuraya zıplayıp vurmak istiyorum, tamam mı? Bu görmüş olduğunuz duvara tekme atmak sıradaki görevimiz.
Kuyruk sokumum.
E. Evcilik oynamak. Selam kızlar, hoş geldiniz. Merhabalar. Merhaba efendim, nasıl gidiyor hayat? Nasılsınız, iyi misiniz inşallah? Benim bahri behridar olun evladım, siz nasılsınız? Valla ben de iyiyim. Çocuklar gelin bakalım. Çocuklar mı? Evet, bunlar da benim çocuklarım. Üç tane. İsimleri ee, isimleri isimleri desen isimler isimleri ne olsun? İsimleri Meni, Mini, Mani. Ben de Mo. Meni, Mini, Mani, Mo. Evet. Biz böyle bir aileyiz. Çay var mı gülüm? Çay olmaz mı? Çay var. Çay nerede var? Anamın amında ne bileyim lan, getireceğim de içeceğiz işte. Nereden bileyim ben senin evinde nerede çay var? Çay mutfakta olur, mutfakta. Yok yok. Mutfakta mı olurmuş? Aa, mutfakta çay olurmuş. Ne kadar da garip anasını satayım. Tamam hadi git çay getir bana. Getirmiyorum lan. Ben bunu sikerim he. Ben bunu öldürürüm he. Oğlum misafirliğe geldik. Misafirine bir bardak çay ikram etmeyecek misin? Ya dur şaka yapıyorum la. Dur get, gel getir. Sen bir daha şaka yapma, rica ediyorum. Çaylar geldi. Merhabalar. Çaylar geldi. Buyurun, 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 buyurun. Eee Mü Mü Muharrem sen nasılsın? Muharrem değil, benim adım Mükremin amına koyayım. Muharrem erkek ismi lan. E, Mükremin de çok kız ismi sanki amına koyayım. Muharrem'den iyidir en azından. Muharrem İnce miyim lan ben? Salak o. Lan malak o. Ben bunu harbi öldürürüm ha, ciddi söylüyorum bak. Oba, ne oluyor lan burada? Ben bu işte toplantıyı şu anda basıyorum. Seni ağzına bir sıçarım. Ben ağzına sıçarım lan. Çaldın çocuklar. Hoya hoya. Evet, E de bitti. A, B, C, Ç, D, E, F. F ne olabilir? Fırlatmak. Bir şeyi fırlatmak. Ama bu büyük bir şey olmalı. Öyle küçük bir şey fırlatamam. Siktir lo. İyi bir şey olmadı, tamam. Fırlatma görevimiz de bittikten sonra sıradaki görevimiz G. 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 Geğirmek. Evet. Neli lan bu? Portakallı. Ay. Mide öksürdüm yukarı çıktı. <laughs> Pardon. E hapşırmak. Şak Y H I. Isırmak. Bir şeyi ısırmam lazım. Ve ben kimi ısıracağımı biliyorum. Bunu yapmak zorundayım.
Merhabalar.
Ben seni zaten her zaman öpüyorum. Konu o değil. Sen de bir şey yapmıyorsun. Ama çok küçük bir yerinden ısırmam lazım. Ben bunu neresinden ısırabilirim? Şurasından şöyle. O da beni ısırabilir ama işte öyle bir durum var. Şurada. Tamam, bu kadar yeter. Ne yapayım, kafasını mı kopartayım hayvanın? Değil mi kızım? Ne? Oh! Ne? Uy, benim bir tanem bu, benim bir tanem bu. Uy, kulak. İp atlamak. Bak güzel bir görev, ip atlamak. İpi nasıl atlarım? Şöyle atlarım. İşte bununla. Bornoz ipi. O da olabilir. Evet. Çok güzel yaparım ben ip atlamayı. Tabii canım. Bak şimdi. Ben bundan atlayamam bu arada. Başardım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. <laughs> Başardım ulan. sekiz kere ip atladım. Ne kadar da büyük bir başarı. Benim yaşımda millet yurt dışına gidiyor. Ben burada ip atladım diye seviniyorum. Sikeyim böyle hayatı. J, J, L. Yapabileceğimiz bir şey yok. K. Evet, kitap okumak olabilir. K, kitap okumak. De kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken. Pireler nasıl berber oluyor? Ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallarken. Tam tersi, annem benim beşiğimi tıngır mıngır sallar. Bu masalın en iyi yanı hikayesinin fazla olması. Siz bu hikayeyi okurken uyuyakalın. Hikayenin dersini çıkartmayı da karakterlere bırakın. Hayatımda duyduğum en saçma cümle olabilir herhalde. Bak ciddi söylüyorum. Evet, evet teşekkür ederim. Korkmuş gibisin. Az önce bir Doberman gördüm de. Doberman mı? Hangi Erman? Doberman. Evet, kim olduğunu tahmin edemezsin. Kalbim hızla atmaya başladı. Aklıma Alex gelmişti. Ama onun burada ne işi olabilirdi ki? Alex kim orada?
Alex de Souza olamaz herhalde. Hemen hem okuldan kaçıp buralara kadar gelmiş olamazdı zaten. Kimmiş diye sordum. Alex. Ne? Alex mi? Evet, çalıların arkasındaydı. Bu nasıl bir hikaye? <laughs> O olamaz, başka biridir. Bence oydu Oscar. Senin anlattıklarına tamamen uyuyor. Simsiyah tüyleri kaslı vücuduna yapışmıştı. E, kıçının deliğine yapışacak hali yok herhalde. Bu nasıl bir cümledir lan? Çok korkunç görünüyordu. Belki bekçi alfadır, olamaz mı? Ama boynunda altın bir kolye asılıydı. Ayrıca parfüm kokuyordu. Köpekler parfüm mü sıkıyormuş? Nasıl bir dünya bu, anasını satayım? Bahçede dolaşırken gördüm. Çalıların arkasında gizlice okulu gözetliyordu. Ben havlamaya başlayınca kaçıp gitti. Tamam, karakterler köpek. Ben şu anda bunu anladım. <laughs> Ne işi var acaba burada? Ne bileyim artık, hal hatır sormaya gelmişti. Bence senaryoda Oscar. Haklısın, bence de. Peki ne yapacaksın? Bilmiyorum ama biraz ortalıkta görünsem iyi olacak. Bir süre kendime gelemedim. Çok öfkelenmiştim. Alex'in derdi neydi? Hangi cesaretle buraya gelmişti? Anasını sikmiştik en son. Nasıl gelebilir ki? <laughs> Geceleri aldığım korku Alex'in korkusu muydu? Tabii ya. Alfa ona hırlıyordu demek. Gece bak, tamam hadi yeter bu kadar. Sikerim ya. L. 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 Yalamak. Evet, limon yalamak olabilir. Evet, güzel bir görev. Aha da size limon. Limon. Ey! Üç kere yalayacağım. Adam akıllı olsun diye. Woo! Önceki şeyden sonra. Ey! Valla içim kalktı be. L. M. Minderlerle dövüşmek. Vallahi güzel bir görev. Ha. Minderlerle dövüşmek. Bu da yastık, minder aynı şey yani.
Gel bakalım buraya küçük sikik.
Çoğun ağzına bir koydum.
Gel lan buraya. Ay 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 ay. Da da da. Da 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 da. Ah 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 ne? Ah ah da da. Oh, yanım kaburgam. Oh.
Niye diye bağırmak. O osurmak. Vallahi olabilir ha.
Ö. Ö ne olabilir? Ö, Ö, Ö. Öküz gibi böğürmek. Asya vardım, öküzler hiç böyle bir ses çıkartmıyorlardı. Ben şöyle bir öküzüm. Benim arkama şu anda bir şey sokuyorlar. Siz görmüyorsunuz. Onun sesi. Sok bir daha yavrum. P, P ne olabilir? P. P, pipi diye bağırmak. Evet, aklıma başka hiçbir şey gelmedi çünkü. Pipi. Abi oradan bana bakıyor. <laughs> Tamam, bu kadar. P, R, resim yapmak. Olabilir, resim yapmak olabilir. Resim. Resim, resim. Size şaheser yaratayım. Benim dedem Pablo Picasso'nun öğretmeniydi yani. Ya işte ben böyle resmi dedemden öğrendim. E tabi Picasso'ya resim yapmayı öğreten adam bana da resim yapmayı öğretince şimdi sonucu kendi gözlerinizle göreceksiniz eminim. Şöyle geliyorum. Sadece bana ihtiyacım olan malzemeler bir kalem, bir de kağıt. Ben başka bir şeyle uğraşmam. Zaten resim kağıtla ve kalemle yapılıyor. Ne yapalım? Oklavamı getirelim senin için. Size dünyanın en gerçekçi insanını çizeceğim efendim. Çünkü ben ressamların piriyim. Picasso bazen bana ey ders almaya gelirdi biliyor musun? Mona Lisa'yı mı çizeyim falan. Ben de dedim ne Mona Lisa'sı oğlum, git bir resim yap. Böyle bir manzara resmi çiz dedim. Gitti Mona Lisa yaptı. Bir de önüne orada ünlü oldu şerefsiz yani. Neyse. Evet efendim, resmim bitti. Yani size şöyle şu kadarını söyleyebilirim ki Picasso benim bokumu yemiş. Çok affedersiniz yani. Bu sanatçı insanın da bir ağzını bozurlar kardeşim yani. Evet işte resmim. S. Sızmak. Sızmak yani uyumak anlamında. Sızmak. Ay.
Bugün gidiyorum yolda. Bir tane polis çevirdi bizi. Dedi ki bana alkol mü kullanıyorsunuz? Ben de dedim ki ne memuru alkol bey. Neyse ben birazcık uyuyacağım, kendi dünyamda kalmama ihtiyacım var.
Ş. Şarkı söylemek. Bak bu güzel olabilir. Onda ne var yani?
Yanayım yanayım ateşlerde yanayım, o kırmızı dudağından bir öpücük alayım. Sarayım sarayım kollarımla sarayım, sen iste yeter ki senin kulun kölen olayım. Ah, yaktın sen beni. Yıktın sen beni. Yanayım yanayım ateşlerde yanayım, o kırmızı dudağından bir öpücük alayım. Sarayım sarayım kollarıma sarayım, sen iste yeter ki senin kulun kölen olayım.
T. Tıraş olmak. E kesmiyor bu. Saçım. <laughs> Uçmak. Birincisi uçmak demek havada asılı kalmak demek. Bunu ise rüzgarla aynı anda başarmamız demek. Yani uçmak dediğiniz şey rüzgara kendinizi bırakmak. Amaç burada rüzgar. Bu yüzden ne yapacağım? Klimayı açacağım. Diyeceksiniz ki neden, ne alaka? Klimanın verdiği soğuk havayla birlikte kendi gövdemi birleştireceğim. Ve bir kuş gibi buradan karşıya süzüleceğim. Süzülmek de uçmak demek. Burada böyle <laughs> yapar gibi karşıya gidebileceğim. Eğer gidemezsem de bilmiyorum artık ne olacak. Ama gideceğimi düşünüyorum ben yani. Şimdi gördüğünüz gibi hemen bilimsel olarak izah edeyim. Bu gördüğünüz soğuk hava buradan buraya doğru bir rota çizmekte. Buradan gelen sıcak hava dalgasıyla buradan gelen soğuk hava dalgası ortada öpüştüğü zaman burada bir tane büyük bir ceylan olacak. Ceylan ne demek? Rüzgar esintisi demek. Yani burada bu esintiyle ben bırak karşıya gitmeyi odama bile giderim lan. Ya işte hadi bakalım geliyoruz.
Hadi bakalım gidiyorum. Sıçayım böyle işe. Ü. Üstün görmek. Evet, diğer herkesi kendimden üstün göreceğim. Artık burada Kuzey Sezgi Girgin kanunları geçerli. Siz insanlar hepiniz lanet aşağılık köleler ve orospu çocuklardınız. Ben hepinizden üstünüm. Polis mi geliyor? E, Y, V. Ve vitrindeki eşyaları almak. Yani kırılacak eşyaları. Allah'ım bismillah. Heh, şunu almaya çalışacağım. Şunu bak. Şunu. Bu neymiş lan böyle? Olmuş gibi yerine. Ay. Koydum. Kapısını kapattım. Y. Yardım istemek. Yardım istiyormuş gibi yapmak. Aa, tuvalette kapalı kaldım. Yetişin. İmdat. Yardım edin. Cidden yardım edin. Burada böcek var. Ay böcek. Ben niye kapıyı açıp çıkmıyorum ki? Ve alfabemizin son harfine geldik. Yani Z. Z. Zu, zort, zert, zürt, zirt, zört, pört, Z. Zıplamak. Vallahi güzel bir görev. Hop idi, hop idi, hop idi, hop idi, hop idi, hop idi, hop idi. Evet arkadaşlar, sizlerle bir videonun daha sonuna geldik. Ee, bugün alfabeye göre bir gün geçirdik arkadaşlar. Gayet güzeldi, ben çok eğlendim. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize ne yapıyorsunuz? Çok iyi bakıyorsunuz efendim. Görüşmek üzere.